Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi iyi olmanızı dilerken aynı zamanda kolektifte herkes birbiri için iyi niyetlerde bulunsun lütfen. Ee, iyi niyetler kendiniz için dua etmiş gibi olur, oluyor biliyor musunuz? Karşıdakine söylediğin söz işte e, Allah gönlündekini nasip etsin, işte gönlünden, gönlünden ne varsa sana nasip olsun diye. Sonrasında zaten kendine etmiş olduğun bir dua olduğunu görüyorsun. Bir bakıyorsun senin işlerin aynı şekilde. Çünkü iyi niyet, iyi niyet sana geri dönüyor. Bakın şöyle etrafını bir gösterdim. Fincanın dış kısmına başlamadan ne yapıyoruz? Kolektifte ortak alanda bulunan tüm negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak dinlemeye başlıyoruz. Her ne olursa, her nerede olursak olalım. Şimdi ben bir totalde bir bakayım şu konuşmalar, fincanın dış kısmında bir e, oturum yapılıyor <laughs> sanki. Bakalım bir konuşma var ama bir, bir, bir durum var onun için. Onu bir gözden geçirmek istedim. Uzun süre e, konuşmak istemiyorsunuz, istemeyeceğiniz bir durumun içine giriyorsunuz. Yani insanlara çok güvenip, güvenip, güvenip sonrasında hayal kırıklığı yaşamışsınız. E, tekrar yine aynı korkunuz var. İşte bir insana güvenip tekrar sırrını anlatıp, işte maddi olarak bir birikimini söyleyip sürekli aynı insandan ya da insanlardan darbe yemekten yorulmuşsun. Yani aynı insan beni niye her seferinde kandırabiliyor, Ni, niçin beni tuzağına düşürebiliyor diye e, kendi kendine düşünüyorsun. Aslında bu seni eskiden o kadar üzmüş ki şimdi üzülmüyorsun bile. Çünkü her zaman bu insandan beklediğin bir davranış biçimi ama kullanıldığını hissediyorsun gibi. Yani bu insanı böyle artık yüreğinden çıkarmak, kalbinden atmak istiyorsun. Her seferinde güveniyorsun, adım atıyorsun ama bu insan biraz seni böyle yarı yolda bırakıyor. Tam olarak yarı yolda bırakıyor derken hani ilişkilerinize zarar veriyor ya da ilişkinize zarar veriyor manasında e, değil. Yani seni tamamen kimsesiz bir, bir ilişkinin ortasında bırakıyor man- mantığında konuşmuyorum tam olarak. E, ama her seferinde böyle ortak aldığınız bir kararın sanki bir süre sonra böyle sanki o hiç kararı almamış gibi duruyor. Bir dakika, şöyle fincan görünüyor mu diye bakıyorum da. Evet, sanki hiç o ortak kararı onunla almamışsınız gibi böyle dönüp arkasını gidiyor. Aslında tam dönmüyor ama dönüyormuş gibi hissettiriyor. Seni böyle maddi koşullarda yalnız bırakıyor hissi var. Yani önce sana destek olacağını söylüyor, sanki sonrasında olmayacağını. Ama sen bu insana çok vakit harcamışsın. Yani sen bu vaktini başka işlere harcasaymışsın. Bak senin düşüncene göre çok para kazanırmışsın gibi görünüyor. Ve kendi hayatını kolaylaştırırsın. Şimdi düşünsene, hayatındaki insana günde yedi sekiz saat ayırıyorsun ve o insandan karşılığında tabii ki ortak alanda bir paylaşım bekliyorsun, maddi manevi. Ama karşılığında hiçbir şey göremiyorsan Şimdi şey gibidir buradan, e, yani tüm erkekleri tenzih ederek konuşayım. Kadınlar bir ömür e, evde çoluk çocuk, ev, ev işi, işte eşine bir destek, hiçbir beklenti içerisinde olmadan bir ömür çalışır. E, ev içerisinde işte eşine de destek olur, dışarı hayatında destek olur, dışarıdaki insanlara karşı e, birlik içinde olur. Ama hani burada isim şu, şu olmuyor yani. Yani erkeğin parası denmemesi gerekir ama burada biraz sen bu hissi yaşamaya başlamışsın. Evlilik içerisindeysen bu hissi yaşamaya başlamışsın. İlişki içerisindeysen de yavaş yavaş böyle aklın başına gelmeye başladığını düşünüyorsun aklının. Şöyle ki kendine ayırsan bu zamanı, bir yeteneğini geliştirsen bu böyle iyi kazanç sağlayacak gibi görünüyor. Ya da kendi işine vakit ayırsan. Şu an hali hazırda bir iş yapıyorsan, kendini, e, enerjini işine adarsan sanki böyle iki üç katına çıkaracaksın gibi gelirini görünüyor. Ama e, tam böyle artık akıllanmışsın. Hani tabiri caizse böyle gerçekten akıllanmışsın. Hani seni böyle belki eskiden e, tamamen kandırabilecekken şimdi böyle yüzde yirmi yirmi beşlere düşmüş o seni e, sevgi tuzağına düşürmesi. Tamam mı? Sevgi tuzağına düşürmesi. <laughs> Aslında ne güzel bir şey ama işte burada böyle hissettiğiniz için bunları açıklamak zorundayım yani. Sevgi güzel şey, aşk. Bak burada da bir yaslanmaya ihtiyacın olmuş. Yani senin sırtını yaslayacağın, sevgi görmeyi, de- destek, dayanak istediğin birisi var ve bu birisi işte bak yine orada da yalnız kalıyorsun. Bu son, sonuç olarak yani yine böyle bir kendi başına çare bulman gerekiyor. Fincanın içi bak iyi ama böyle şurada bir zihnindeki bak şu kafayı görebiliyor musunuz? Bakayım fincan görünüyor mu? Evet, bak tam şurada şu kafada bir e, nokta var. Orada işte senin yine bir boşlukta hissettiğinin e, göstergesi. Yani senin e, güvencen yine sensin görünüyor. Yani e, başına gelen bu olaydan ya da durumlardan, günlük yaşadığın durumlardan e, artık sadece kendine güvenmen gerektiğini anlamışsın. Ve kendine har- ayıracağın zamanın farkına varmışsın, varacaksın. Yani böyleleriniz yoksa da şimdiden böyle bir uyarı gelsin. Üzerinize alınmayın tabii ki sizi, e, size uygun bir video değilse, fincan değilse, fal değilse. Ancak böyle görünüyor bu fincanda. Evet. Ha. Bakın şimdi burada bak sen senin arkanda duran insanlar görüyor musun? Bak senin arkanda duran insanlar senin ilişkin ya da e, aile ilişkilerinle ilgili olumlu şeyler konuşuyor. Ama bak şu karşıdakinin bak karşıdakinin zihnin bak tam böyle arkasında duran kişinin dişlerine bakar mısın? Gözlerine, dişlerine. Yani biraz hinlik öğretilen birisi. Yani bu kişi aileden, atadan da böyle ailece böyle e, hani şey vardır bilirsiniz. Hepiniz çok iyi anlarsınız ne söylemek istediğimi. E, her ailenin böyle Birbirine benzeyen özellikleri var. Mesela anne, anne tarafı hepsi birbirine böyle benzer huylar vardır. Baba baba tarafı, işte kocanızın ailesinin, sülalesinin, işte sizin, anlatabiliyor muyum? Yani şöyle görünür. Mesela diyelim anneannenizde bir özellik vardır. Aslında bütün çocuklarına o cömertlik geçmiştir ya da cimrilik geçmiştir. İşte babaanneniz için de, dedeleriniz için de aynı şey geçerli. Burada bu ki, bunu niye anlatıyorum? Bu kişi böyle annesi, kardeşleri, babası ya da anne tarafı ya da baba tarafından işte böyle sülalede aktarılan bir hinlik, kıskançlık tarzı şeyler e, aktarılıyor. Hayatınızdaki kişi ailesinden birisiyle sık sık uzun telefonlarda konuşuyorsa şuna dikkat etmeniz gerekecek burada görünen. Etkisi altında kalabilir. Bazen insanlar konuşma esnasında birbirini dolduruşa getiriyor ama kişi dolduruşa geldiğinin farkında bile olmuyor. Yani e, işte şu sana bunu söyledi bilmem ne. Tamam, onu bir kere görmezden gelirsin, iki kere sonra dersin ki bak bu kadar söylüyorsa bunun içinde bir şey vardır falan diye, bu işin içinde bir şey vardır. O yüzden hayatınızdaki kişinin birileri tarafından doldurulduğunu düşünüyorsanız buna şöyle bir önlem alın. Yani burada hmm, hayatınızdaki kişiye kızmayın. Diyeceksiniz ki hiç mi suçu yok? E, muhtemelen böyle yetiştiyse yoktur. Çünkü sürekli öyle görmüştür. O farkına varana kadar sen cinnet minnet geçirme yani. Hiç değmez. Bir, hani bakın bir görümce için, bir elti için, e, kayınvalide için, gelin için, hiç kimse birbiri için cinnet geçirip üzülmesin. Bakın o konular ge- gelip geçiyor yani. Fincanda da bu his var. Bunlar geçecek, unutulacak, küsmüş olsanız, kırılmış olsanız, kavga bile etmiş olsanız yine aynı sofraya oturacağınız görünüyor. Ya da bağlarınız kopmuşsa çok resmi bir şekilde karşılaşırsınız ya da hiç karşılaşmazsınız. Bir şekilde bu ilişki yerine oturacak. Sadece siz birbirinizi kırmakla kalırsınız ona göre yani. Hiç kimse için gerçek manada değmeyecek bir durumdur. Görümcen eşini doldursun. O kendi karakteri. Demek ki onların ilişkisi hep öyle gelmiş. Anneden öyle yetişmişler. Babadan öyle, yani bunlar böyle besleniyorlardır. Tamam mı ilişkide? Ya da sen kız kardeşinle ya da erkek kardeşinle konuştuğun zaman sen, onlar da seninle bir konuyu konuşuyordur. Sen de oradan doluyorsundur. Anladın mı? Karşı tarafa göre de sen suç, suçlusundur. Herkes ilişkilerde yarı yarıya suçludur ya da haklıdır. Ondan dolayıdır ki karşıdakini birebir yüzde yüz suçlamadan dönüp kendimize de bakıyoruz. Burada bunu hissettiren bir fincan. Aile içerisinde olan bazı durumlarda ne dışarıyı, dış kapının dış mandallarını ne de içerideki mandalları suçlamamanız gerektiğini söyleyen bir fincan, gerçek manada hissiyatı budur.
Suçlamaya başlarsanız ilişkinizde yıpranma görünecek. Çünkü oradaki hisler bunu gösteriyor. Evet, tabağımıza da bakalım. Bu konu, bu fincanın konu başlığı bu yani. Böyle e, hayatınıza etki eden dışarıdakilerin etkisini umursamamak. Yani aile ilişkilerini e, önceki atalardan aktarılmış olduğunu kabullenin. Bunu değiştirmenin e, yolu sizin kendi enerjinizi değiştirmektir. Aldığım onca spiritüel eğitimden tutun da hayatım boyunca bu yaşıma kadarki tecrübelerimden edindiğim e, bu, bu durumla ilgili ki aranızda tecrübeli insanlar da vardır. Yani hayatta aileden ya da yaşadığın insanlardan hiçbirisini değiştiremiyorsun. Kendini ta ki kendini değiştirene dek sen değiştiğin zaman çevren de değişiyor. Senin davranışlarına göre, senin duruşuna, konuşmana, hareketlerine, hayata bakış açına ve e, tavrına göre onlar da e, hareketlerini ona göre de, e, yapmaya başlıyorlar. Bunu deneyerek görürsünüz zaten. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Bak, bir para durumun var. Sen bir parayı denkleştirmeye çalışıyorsun. Denk, yani bak para, fincanın başından beri bu parayla ilgili bir durum var ve e, tabakta da bu hissiyat var. Sen bir paralarını ortak bir yerde birleştirmeyi düşünüyorsun ve sanki ödemelerin var ve yakın zamanda bir bir sürü böyle şey altına girmişsin, sorumluluk altına, yani bir şeyleri taksitlendirmişsin, satın almışsın vesaire. Aslında için bir yandan rahat olsun. Burada ödemelerini çok rahatlıkla gerçekleştireceğin görünüyor. Kendine güveniyorsun. Sen sadece hayatındaki insanların sana yaptıklarından dolayı üzgünsün. Bunu da atlatırsın. Sen bak bugüne kadar neleri atlatmadın ki diye düşüneceksin. Gerçekten burada e, çok şeyleri atlatmışsınız. Çok güçlenmişsiniz. Hayatınızda da böyle dualar almışsınız. E, bu sizin sırtınızı e, dağlara yaslamak gibi bir hissiyat var içinizde. Bu da sizin koruyucu meleklerinizden gelir. E, koruyucu meleklerinizin aslında sizi koruduğunun hissiyatıdır. Siz de buna açık olun, izin verin. Koruyucu meleklerimin beni korumasına izin veriyorum ve niyet ediyorum deyin. Meleklere iman şartını bilirsiniz. O yüzden öyle iman etmek sadece bir kitabın herhangi bir okulda derste öğrendik işte meleklere iman diye. Bunu, bu cümleyi kurduğun zaman olmuyor. Yani sadece bununla olmuyor. Gerçek manada meleklerle irtibata geçmeye niyet edin. Onların yardımını net alabilmek için de kendi enerjinizi, frekansınızı yüksek tutmanın yollarını çokça konuştuk. Burada destek alacağınız görünüyor. Bilin ki sırtınız böyle oh mis gibi, böyle sırtını düşünsene bir yastığa yaslayıp bir yere ya da koltuğa oturmuşsun ya da çok iyi bir sırtını yasladığın bir yer düşün. iki üç tane yastığı üst üste koymuşsun, uzanıyorsun falan. O his vardır ya. Böyle seni güçlü, mutlu, huzurlu hissettirir. Ya da birisinin senin çok sevdiğin, çok güvendiğin birisine sarıldığını düşün, sırtını sıvazladığını. Yani bundan milyon kat güzel bir duygu düşün. İşte meleklerin sana hissettirdiği duygu aslında o. Ee, burada e, birçok yönden hislerin gö- duru görün açılmaya başlamış görünen.
Bu da senin gerçekten iyi niyetli olmaya devam edi-, ettiğin için hak edişinde bu gerçekleşmiş. İyi niyetli insanlar her zaman, e, bazı olayları önceden, e, anlar. İnsanlara nasıl davranması gerektiğini hisseder, bilir. Ne tür zararlar geldiğini de bilir. Bile bile de kabul eder, etmeyebilir de. O insanı tanımak için de zaman da verir. Burada böyle zaman verdiğiniz de görünüyor. Bir insana çok şans tanımışsınız. on dokuz yıl gibi bir süre görünüyor. E, hatta böyle çok döngülerden, çok ayrılık süreçlerinden geçmişsiniz ama yine de bırakmamakta ısrarcısınız. Ya da karşı taraf sizi bırakmamakta ısrarcı. Yani ilişkinizin bitmemesi adına. Bu sadece evlilik değil, aile ilişkisi olur, arkadaş. Bir, bir ilişki var burada ve bu iş içinde olabilir. Bitmesin diye çok diretilen bir durum. Ancak işte bu sizin, ımm, hayatınızdaki döngülerden bir tanesi ama siz çok da böyle umursamıyormuşsunuz gibi de duruyor yani. Aslında hem çok kafaya takmak hem umursamamak. Aa, bu arada melekler demişken durun bir saniye, gözüm hemen kartlara çarptı. Çok güzel bir isim. Tam böyle videoyu kapatacağım bakın. Şöyle bir karıştırayım. Bakalım şöyle dur fincanı çekeyim. Her yerde kahve oldu ama olsun. Bakalım hangisini seçelim. Bak şuradan şunu seçelim. Evet. Baş melek Haniel. Şu anda enerjilere ve duygulara karşı çok fazla duyarlısın ve his, e, kendine ve hislerine değer ver. Gerçekten, e, eğer bazı şeylere çok, ım, enerjilere dedim ya hani açık açılmış yani gerçekten bak burada da verdiğim mesaj bu. Sen bazı enerjileri almaya başlamışsın. Evet, bu çok güzel. O halde neymiş? Kendine ve hislerine değer ver. Zaten etrafındaki insanların sana değer vermesini istiyorsan ve diliyorsan önce kendine ve hislerine değer ver. Şifa olsun. Hoşça kalın.